Değerlendirmeye devam edelim. Bugün e, Ergenekon davasına açıklanan bu mütalayı İstanbul Barosu Başkanı Sayın Ümit Kocasakal telefon attığımızda. Sayın Kocasakal, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar efendim, teşekkür ederim.
Muhtemelen tabii sizin için de sürpriz olmadı. Süreci başından beri çok yakinen ta- takip ediyorsunuz. Ee, ne diyeceksiniz ama bir değerlendirmenizi almak isteriz. Ee, hem bu e, mütalaa hem de istenen bu cezalar konusunda.
Valla tabii mütalaanın aslında tamamını e, görmek e, de fayda var ama zaten e, okunan kısmı e, geri kalan kısmı bakımından da bir şey e, ortaya koyabiliyor. E, Valla aslında bunu çok uzun uzadıya e, değerlendirmenin çok anlamı olduğunu düşünmüyorum. Niye? Çünkü zaten e, en başından beri belirli bir amaca yönelik siyasi bir davayı ve süreci hukukla değerlendirmek zaten mümkün değil, yanlış da. Ee, şimdi e, el bombalarının niye imha edildiği, e, en önemli delil olan el bombalarının niye imha edildiği, e, polislerin e, daha henüz ismi bile e, davanın belli değilken e, dava Ergenekon olunca sinkaf ederim hakimini savcısını ifadesi, ondan sonra gelişen süreç. Bütün bunlara baktığınızda zaten bunun bir yargılama ve yargısal bir süreç olmadığı o kadar net ki savunmaya yapılanlar, saldırılar, delil taleplerinin reddedilmesi, kanunun açık hükümlerinin ihlal edilmesi, mahkemenin e, bir yardımcısı gibi çalışan e, gizli tanıklar. E, yani bütün bunlar bir araya getirildiğinde yapılacak en büyük yanlış bunu, e, bu mütalayı hukuken değerlendirmektir. Dolayısıyla burada hukuki bir değerlendirme değil. Burada belli bir maksat vardı. Bu maksadı artık herkes e, biliyor. Türkiye'ye biçilen yeni bir rol var. Türkiye'de e, bir şeyin değiştirilmesi isteniyor. Büyük Orta Doğu Projesi, Cumhuriyetle hesaplaşma, ama bunun yapılabilmesi için de e, bazı kesimlerin, bazı kişilerin e, tasfiye edilmesi gerekiyordu. Bu hukuk eliyle, görünürde bir hukuk e, ve mahkeme eliyle e, yapıldı, yapılıyor.
Evet.
E, dolayısıyla e, işin özü, özeti budur. Bu davanın
Tam da Öcalan'la yapılan e, görüşmelerde artık hani böyle çok kritik noktalara gelmişken ya da bu görüşmeler hızlandırılmışken e, bu kararı, daha doğrusu mütalanın açıklanmasını da herhalde zamanlama açısından.
buna yok, yok.
E, buna buna bağlamama. Yani şöyle, bu bir bütünsel plan.
Hı hı.
E, bu plan e, çeşitli ayaklarıyla birlikte paralel olarak devam ediyor. Yani e, o kendi mecrasında işliyor, bu kendi mecrasında işliyor. Ama önemli olan bütün bunların aslında tümel ve bütünsel bir planın e, parçaları e, olması.
Evet.
Ben hatta hatırlarsanız balyoz e, kararı verildiğinde e, geçmişler olsun e, Ergenekon'un da kararı verildi, verildi zaten demiştim.
Hı hı.
E, bu karar zaten daha henüz o el bombalarının bulunmasıyla birlikte e, verilmiş bir karardı. Zaten yani vicdanı olan herhangi bir kimseye şey yapsanız, hani hukuken değerlendirmenin yanlış olduğunu söyledim ama yani e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Genelkurmay Başkanlığı'nı yapmış bir kişinin e, <laughs> darbeye teşebbüsten ya da silahlı terör örgütü e, üyesi ya da yöneticisi olmaktan cezalandırılmasının talep olunmasındaki mizah duygusunu herhalde e, hemen tespit eder. E, çünkü e, cebir şiddet unsuru var biliyorsunuz bu darbe teşebbüsünde.
Evet.
E, e, haber alın diğerlerinin, e, işte gazetecilerin, yazar çizerlerin hangi eylemiyle e, birlikte bir icra hareketinin olduğu, peki böyle bir şey eğer saptanmışsa hangi mani halden dolayı gerçekleşmediği, yani bugüne kadar benim gördüğüm hiçbir e, sanık veya e, açık tanık böyle bir örgütün varlığını ortaya e, birbirleriyle bir araya gelmez kişilerin nasıl büyük bir kazanın içine atıldığı, yani o yüzden e, bu hukuki olmaktan tamamen uzaktır e, ve e, bu süreç yargısal bir faaliyet ve süreç olmadığı için e, ortaya çıkacak olan sonuç da benim açımdan bir hüküm değeri ifade etmiyor.
Hı hı. Evet. Tabii bu, bu, bu değerlendirmeler bu değerlendirmeler içerisinde belki çok fazla bir anlamı yok ama yine de ben size sormak istiyorum.
Olayın özü bu.
Teknik açıdan merak ediyoruz çünkü. Ee, savcılığın mütalası bu.
Evet.
Mahkemeye sundu. Mahkemenin bir karar vermesini bekliyoruz. Bunun için bir süre var mı mahkemenin önünde? Ne zaman açıklanabilir karar?
Hayır. Şöyle e, mahkeme heyeti, yani bu mütalaa biter. Şimdi bir şöyle bir durum var.
Hı hı.
Normalde e, bu mütalaya karşı e, hem savunmaya söz vermesi hem de sanıklara son diyeceklerini, son sözlerini sorması gerekiyor.
Evet.
E, bu da belli bir zaman alabilir. Kural olarak alması gerekir. E, arkasından bu savunmalar ve son sözler de ortaya konduktan sonra e, heyet o hemen akabinde çekilerek bir karar da verebilir. E, belli bir e, talik Ve daha sonra e, bu kararı açıklayabilir. Ama e, bakın burada çarpıcı olan şudur. E, kanunun açık hükmüne rağmen tanıklar getirildi biliyorsunuz ve kanun, Ceza Muhakemesi Kanunu yüz yetmiş sekizinci madde dinlenilmesi istenen tanıklar getirildiğinde dinlenir diyor. Dinlenebilir değil, dinlenir.
Evet.
Bunları dinlemeyi reddettiği gibi zaten maddi gerçek ortaya çıkmıştır, buna bir etkisi yoktur da demek suretiyle zaten kararını bana göre ihsas ettirmiştir. İhsas-ı rey deriz biz buna. Açıklamış durumdadır. Yani dolayısıyla bu size anlattığım şey tamamen e, şekli e, olan e, süreçtir. Ama e, adil yargılanma hakkına, savunmaya uyulmaksızın e, yapılan bir faaliyet sonucunda bu şekli e, şeylerin de fazla bir önemi de yok. Onu da söylemek isterim.
Önemi yok, evet. Peki Sayın Kocasakal, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız.